Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni yayınımıza. Bugünkü canlı yayınımız konusu itibariyle biraz farklı bir yayın olacak. Ama çok önemli bir yayın arkadaşlar. Yani artık topyekün bir şekilde sesimizi yükseltmemiz lazım. Çünkü biliyorsunuz şu an Türkiye'nin gündemini sarsan bir olay var. Kur'an-ı Kerim'e tekme atıldı bir lisede. Kur'an-ı Kerim'e gençler, birisi Kur'an-ı Kerim'i fırlatıyor, diğeri de tekme atıyor. Yani bu çok büyük bir edepsizlik, ahlaksızlık, en önemlisi de imansızlık tabii ki de. Yani Allah-u Teala gerçekten sabrediyor. Yani şu ahir zamanda artık böyle kıyamet alametleri artık her gün çıkmaya, yaşanmaya başladı. Gerçekten Allah-u Teala büyük derecede sabrediyor. Artık her geçen gün bir şey yaşanır oldu. Yaşanmaya devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Herkese selamünaleyküm. Biraz tabii öfkeliyiz. Kur'an-ı Kerim'e tekme atıldığından dolayı şu an milyonlarca insan çok ciddi bir şekilde bu olaya karşı tepkili. Bütün Türkiye ayakta diyebiliriz bu konu için. Antalya'nın Serik ilçesinde bir lisede iki öğrenci, biliyorsunuz birisi Kur'an-ı Kerim'i fırlatıyor, diğeri de tekme atıyor Kur'an-ı Kerim'e. Aralarında eğleniyorlar güya. Yani bunların anne ve babası hiç mi hiç bugüne kadar Kur'an-ı Kerim nedir? Kur'an-ı Kerim bizim kutsal kitabımızdır. Hiç mi bir şey söylemediler? Yani Kur'an-ı Kerim'e gereken saygı nedir? Nasıldır? Bu konuyla ilgili o çocuklara hiçbir şey söylenmedi mi? Gerçekten merak ediyorum. Yani söylenmediyse bu daha da kötü bir şey. Allah-u Teala akıl fikir versin öncelikle. Tabii biz bu olaylara böyle tepki gösteriyoruz ama aslında bunların hepsi birer ahir zaman alameti. Ahir zamanda yaşanacak olan bir takım olaylar var biliyorsunuz. İşte onlar artık böyle yaşanmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz İstanbul'da bir sahil kenarında Bebek'te çok kötü bir olay yaşandı biliyorsunuz. Çok müstehcen, edep dışı, haya dışı insanların gözü önünde çok enteresan olaylar yaşandı.
Türkiye bu olayın şokunu henüz atamamışken dün yine Maraş'ta bir olay daha yaşandı. Artık utanma duygusu kimsede kalmadı arkadaşlar. Bunun üzerine daha hemen onun peşinden de bu Antalya'daki lisede üzücü olay yaşandı. Yani öyle bir nesil var ki tabii hepsi için demiyorum. Yeni yetişen nesil arasında ulaşamadığımız, yani hocaların ulaşamadığı bir nesil var. Özellikle sosyal medyada hiçbir şekilde dinle alakası olmayan, hatta yani dinle uzaktan yakından bir bağlantısı olmayan bir nesil var. Tabii herkes için demiyorum. Çoğunluk tabii ki de Türkiye'de Müslüman, Kur'an-ı Kerim'e saygılı, Kur'an-ı Kerim'e karşı en ufak kötü bir söz bile söylemeyen gençleri de tanıyorum. Çok var. Ama bu Müslüman ülkede, yani Kur'an-ı Kerim'e, bu Müslüman ülkede Hristiyan ya da Yahudi bir aile bile olsa kendi çocuğuna Kur'an-ı Kerim işte Müslümanların kutsal kitabıdır. Allah-u Teala'nın göndermiş olduğu bir peygambere verilen bir kitaptır şeklinde illaki söyler yani. Ama ne yazık ki işte bu çocuklara ailesi demek ki Kur'an-ı Kerim hakkında hiçbir şey vermemişler, verememişler. Muhtemelen onlar da Kur'an-ı Kerim'e karşı biganeler. Yani Kur'an-ı Kerim'le uzaktan ve yakından hiçbir bağlantıları yok demek ki çocuklar bu şekilde. Yani Allah-u Teala gerçekten akıl fikir versin. Çocuklara ceza kesilmiş. Nedir o ceza? İlçe Emniyet Müdürlüğü okul yönetimi oturup toplantı yapmışlar ve çocuklara ebediyen hiçbir şekilde özgün eğitim göremeyecekler. Sadece açık öğretimden devam edebilecekler okullarına. Milli Eğitim bu cezayı onaylamış. Şu an o çocuklar okuldan atıldı arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e karşı saygısız olan o çocuklar, hatta çocuk da demeyelim artık, bunlar genç, yani akıl baliğ olmuş, ergenlik çağına girmişler. Yaşları 16-17 yaşlarında. Yani Fatih Sultan Mehmet Hazretleri 21 yaşında İstanbul'u fethetmiş. Düşünün.
Şimdi lisede okuyan gençlerin her şeye aklı çalışıyor. Telefonu veya sosyal medyayı önüne koysanız yani hepimizden iyi bilirler, hepimizden iyi kullanırlar belki de son teknolojik cihazları. Ama iş dine gelince Fatiha'yı oku diyorsun, çocuk daha Fatiha'yı okuyamıyor. Ya şu an milyonlarca genç bu şekilde arkadaşlar. Bütün rap şarkılarını A'dan Z'ye kadar ezbere biliyorlar. Ama Kur'an-ı Kerim'e gelince Fatiha suresini oku diyorsun, okuyamıyor. İhlas suresini oku diyorsun, okuyamıyor. Ondan sonra Subhaneke'yi bile oku diyorsun, okuyamıyor. Salavat nedir diyorsun, nedir diyor. Yani haberi yok, hiç söylenmemiş. İşte bu eğitim sisteminin ne kadar da çarpık olduğunu gösteriyor. Yani Müslüman bir ülkede yaşıyoruz ama Müslümanlığa dair eğitim sisteminde hiçbir şey yok. İnşallah bundan sonraki dönemde olur. Yavaş yavaş son 10 yıldır bir takım adımlar atıldı. Tabii bunları da görmek lazım. Neler bunlar? Kur'an-ı Kerim dersleri, dini bilgiler dersleri artık ilköğretimlere kadar girdi. İşte bundan sonraki nesiller artık öğrenecekse onlar öğrenecekler. Ama sosyal medyanın çok büyük etkisi var çocuklar üzerinde. Yani hep çocuklar deccali sistemin öğretilerini izliyorlar. Mesela çizgi film izliyor. Çizgi filme bir bakıyorsunuz, içinde İslam diniyle alay ediliyor. Bir bakıyorsunuz küfürler var. Ondan sonra yani hep böyle bir subliminal mesajlar var. İslam'a aykırı mesajlar var. İnşallah bu sistem gerçekten iyileştirilmeli. Yani biz Türkiye, Türk halkı Osmanlı'nın devamı, Osmanlı nasıl İslam'ı tam 600 sene ayakta tuttu? Kur'an-ı Kerim'e uygun yaşantı yaşayarak sadece 600 senede 6 kez hırsızlık olayı yaşanıyor arkadaşlar. Bakın 600 senede 6 kere hırsızlık olayı yaşanıyor. Kur'an-ı Kerim'de hırsızlık yapanın kolunu kesin ayeti var. Şimdi caydırıcı ceza olmadığı için böyle şeyler oluyor ne yazık ki. Caydırıcı ceza olsa bunların hiçbiri olmayacak. Bakın 600 senede sadece 6 kişinin kolu kesiliyor. Tabi bu kafamıza göre vereceğimiz bir hüküm değil. Kur'an-ı Kerim'in hükmüdür. Yani en büyük anayasa Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Müslümansak eğer. Ha, Müslüman değilseniz o zaman ayrı. O zaman hiçbir şey yok. En büyük anayasa bizler için Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'de de Allah-u Teala buyuruyor ki hırsızlık yapanın kolunu kesiniz buyuruyor. İşte tam 600 senede 6 kol kesiliyor. Şimdi de caydırıcı cezalar olmadığı için böyle saçmalıklarla uğraşıyoruz. Böyle affedersiniz edepsizliklerle, şerefsizliklerle uğraşıyoruz. Yani Allah-u Teala akıl fikir versin. Gerçekten zor bir dönemdeyiz. Ama biz ne kadar böyle kızsak, tepkimizi göstersek bunların aslında başka başka bir sebebi var. Allah-u Teala artık dünyayı kıyamete doğru hazırlıyor diyebiliriz. Çünkü birçok alamet çıktı, birçok alamet yaşanıyor ve her geçen gün yenileri ekleniyor alametlere. Artık insanlarda edep ve haya kalmadı gerçekten. İnsanlar edep ve hayayı tamamen yitirdikleri zaman artık vakit gelmiştir arkadaşlar. Yani en doğrusunu Allah-u Teala bilir tabii ki. Biz hadis-i şeriflere bakarak konuşuyoruz bunu. Peygamber Efendimizin ahir zamanla ilgili hadislerine baktığımızda edep ve haya artık dünyada kalmayacak. Sadece edep ve hayayı koruyan çok az bir kesim kalacak dünyada. Zaten şu an dünyadaki Müslümanlara baktığımızda Müslümanlar azınlıkta diğer milletlere bakarak 1,5 milyar Müslüman var. Tabi bu 1,5 milyar içinde de ne kadar Müslüman var gerçekten o da ayrı bir konu. Allah-u Teala yani herkese iman şuuru versin. Özellikle dua edelim böyle. Türkiye'de, özellikle Türkiye'mizde Allah'a karşı isyan bayrakları açanlar inşallah olmaz. Yeni nesilde böyle saçmalıklar inşallah yaşanmaz. Allah-u Teala gelecek nesli kendisine hizmetkar eylesin. Allah-u Teala inşallah gelecek nesli bu din için, bu vatan için, Peygamber Efendimizin yolu için hizmet eden bir nesil eylesin arkadaşlar. Sizler de böyle dua edin. İnşallah Rabbim cümlemizi ahir zaman fitnelerinden korusun. Şu an duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi de bu ahir zamandaki yaşanacak olan büyük belalardan korusun ve inşallah ahiret yurdunda Efendimiz'e layık bir ümmet eylesin cümlemizi. Rabbim cümlemizden razı olsun inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.